Ne müşkil hacetin varsa hemen arz eyle Allah'a. Deri Mevla dururken bakma lütfi başka dergaha. Ne işin müşkilin derdin varsa Allah'a arz et ve o kapı dururken başka kapı çalma, yanlış yapma. Deri Mevla dururken bakma lütfi başka dergaha mısrağının bana hatırlattığı kısa hikayeyle bağlıyorum sevgili izleyenlerimiz. Yanlışlıkla suçlu sanılıp hapse atılan bir agah kişi, bir arif kişi gece boyu ağlayıp dua ediyor da o şehrin valisi üç defa rüyasında korkunç biçimde darbeye maruz kalarak ve korkuyla uyanıyor. Sonra durum anlıyor, bir zulüm, bir haksızlık yaptık filan diyerek çağırıp tanışıyorlar. Tahliyesini de sağlıyor, özür diliyor, helallaşıyorlar ama şöyle söylüyor. Bir müşkülünüz olursa bize gelin de vali biziz acizane çözelim, size hizmet edelim. Cevabı şu oluyor. Benim gibi bir gariban için koskoca valiyi üç defa alaşağı eden Allah varken ben başka kapı çalar mıyım diyor. Yani deri Mevla, Mevla'nın kapısı demek. Deri Mevla dururken bakma lütfi başka dergaha. Tam olarak bu mısra bu hikayeye denk düşüyor sevgili dinleyiciler.